Sinem.
Efendim.
Koş koş, sana bir sürprizim var. Gel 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 gel. Sinem, şunların güzelliğine bak.
Dolmalık biber.
Dolmalık biber.
Hemen toplayacağım.
Sinem, topla bakalım, harika olmuşlar. Ay Sinem. Ellerinden bir dolma yer miyiz acaba?
Yedi yedi.
Çok güzel değil mi? Tamam, zarar vermeden topla anneciğim.
Tamam.
Çok güzeller.
Bahçemden sofraya.
Ya işte öyle.
Arkadaşlar burası bahçe ya. Şurada da bir tane kulübemiz var bizim. Bahçeden sofraya.
Evet, bahçeden sofraya. Çok güzel.
Dolu kopuyor bir de.
Ha, evet, zor kopuyor anneciğim. Sinem, bana bir bakar mısın? O dudaklarında ne öyle?
Villaya gitmiştim. Orada tut vardı. Tut yedim. Sonra e, aklıma aha diye bir tane fikir geldi. Sonra da o hep iz bırakıyor değil mi bu şekilde? O yüzden sürdüm böyle.
Evet. O yüzden sürdün.
Sonra da bu oldu.
Tut yedin ha?
Tut.
Dut dut.
Tut.
Tut.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bahçenin güzelliğine. Dolmalık biberler harika olmuş.
Şuraya geçelim şimdi.
Oo, hasılat süper vallahi.
Arkadaşlar şöyle.
Oraya, ha evet evet. Ay bir taraftan da arkadaşlar kenelerden korkuyoruz. Vallahi korka korka geldik.
Evet, bahçede kene var arkadaşlar. O yüzden kolonya al.
Kene yok. Var olabilir düşüncemiz.
Ha.
Yani kene görmedik daha.
Arkadaşlar bebek.
Zaten görünmüyordu. Ha bakayım.
Bebek.
Dur bebişi de çekelim.
Şurada.
Bahçe keyfiyemizde. Ay çok güzel.
Bunlar da anne, baba. Bu da anne, baba, kuzen.
Evet. Anne baba kuzen. <laughs> Çok güzel abla.
Abla yani.
Şimdi ablanla vakit geçirdiğin için direkt aklına kuzen geldi değil mi?
Bunları toplayalım. Gelsin gelsin. Biberler, biberler, biberler.
Gelsin gelsin bebe.
Alabiliyorum gücümü. Hepsini aldım, topladım.
Topla anneciğim.
<laughs>
Bu keyfi yaşa. Bahçeden toplamak, dalından bir meyveyi koparmak o kadar güzel ki. Doğal doğal mis gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Hem de taze taze, doğal doğal.
Değil mi? Hiçbir ilaç da yok.
Anne, bunları satıp para kazanabiliriz aslında. Satalım mı?
Allah Allah. Evet, giderken istersen şöylece yol üstünde satabiliriz.
Aa evet, doğru.
<laughs> Alemsin be Sinem.
<laughs> Ay arkadaşlar vallahi çok güzel.
Vallahi <laughs> Hasılat bayağı güzel değil mi? Şurada da biberler var. Şöyle bakayım.
Anne sen koparma ben.
Ay tamam tamam hadi sen kopar. Hadi. Bu keyfi sana bırakayım.
Sen de koparabilirsin ama şu an ben koparacağım. Oraları domatesleri sen kopar.
Ama şöyle bir tane de yiyeyim ya. Vallahi ben hiç dayanamam böyle.
<laughs>
Hiç doğal olan. Hmm. Ay ben de hemen patladanak yedim ama Allah'tan ki acı çıkmadı.
Anne şurada.
<laughs> Vallahi unuttum. Yoksa düşünsene. Sinem. Nasıl yanar? O nasıl bir gülüş öyle ya? <laughs> Pes. <laughs> Sinem kendine gel. O nasıl gülüş öyle? Arkadaşlar çok güzel doğal.
Arkadaşlar hepsini topladım. Bakar mısınız?
Topla, topla da bence onların onlarla dolma biberleriyle el cihazlarınla bir dolma yap. Ne dersin? Bir dolma tarifi veririz arkadaşlara belki de.
Olur. Evet. Bir de kurabiye tarifi, içecekler, milkshake'ler falan filan.
Hı. Hmm. Sinem'den harika tarifler gelecek arkadaşlar.
Evet.
Aa, şurada ne gördüm? Sinem.
Ne gördün?
Ee, şuraya bak bakalım arkana.
Ne var ki?
Hmm. Of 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 of.
Bunlar ne?
Ne olacak salatalık, aşko, mis mis.
Ha, salatalık.
Ay Sinem. Allah Allah. <laughs> Doğal çocuk. Vallahi dışarıda aldıklarımızdan daha temizdir arkadaşlar. Toprak ve su. Güzel mi? Allah bayıldı Sinem. Demek ki çok güzel.
Ay saçıma kum girecek. Kena girecek saçıma.
Aa evet evet kalk. Sinem <laughs> hazır sen bayılmışken. <laughs> Bir de ben alacaktım ne güzel. Kız bir de ben ısırayım. Çatır çutur yiyorsun karşımda. Oo bak burada ne buldum Sinem.
Anne.
Doğal elma. Yarısı çürük olur arkadaşlar bakın.
Ee!
Bakayım be. Hmm, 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 hmm.
Annem sana bir tane hikaye anlatacağım bir arkadaşlara. Şurada arkadaşlar çatının orada, kulübemizin orada bir tane mücmeri var.
Hı. Evet.
Sonra da onları topladık, eve de gitmiştik. İçinden kurt çıktı. Umarım bundan da kurt çıkmaz.
Ha. Evet evet olsun. Kurtlu elma doğaldır anneciğim. Baban hep öyle söylerdi de ay, kurtlu elma derdik.
Ee,
Şimdi o kurtlu elmaları arıyoruz arıyoruz. Ne oldu? Ne oluyor? Aa, kız.
midem bulandı.
Niye?
Kurttan. E.
Aman ben de bir şey oldu zannettim Sinem. Dedim dolmaların yanına bayılacak mısın? Ne yapacaksın?
Neyse şu şurada Dursun dolmacıklarımı toplayayım ben.
Hı hı, devam et. Ben de çatır çutur yiyorum vallahi. Değil mi?
Evet.
Havadan sularsan.
Arkadaşlar hadi gelin takip edelim.
Hadi takip et bakalım.
Umarım ayağım su olmaz.
Olursa da olsun anneciğim. Burası bahçe.
Eyvah.
Ama şu sebzeleri ezme. Kenardan gel. Buradan suyu açtın, harikasın. Bak buraları da beraber ekmiştik. Seneye arkadaşlarınla beraber ekimini çekelim, tamam mı Sinem?
Su.
Ah Sinem, arayıp da bulamadığın şey ha. Çamur, <laughs> çımır. Böyle mındırık şeylere bayılırsın değil mi? Aa, ellerini iyice çamur yapmış. Aa, ben de harbiden dokunmayacaksın. Öylesine dokunuyorsunuz. Ay Sinem ne ara hemen <laughs> arkadaşlar. Sen çekene kadar girdi. Sakın ayaklarını sokma anneciğim.
Tamam.
Yedek kıyafet getirmedik biz biliyorsun, sadece akşam üzeri serinlikte sulaması güzel oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
O yüzden ee, bir böyle bir yarım saatliğine geldik.
Günün en güzel günü.
Hemen gideceğiz. Ay,
Alın baton kek.
baton kek mi?
Evet.
<laughs>
Kar topu fırlatıyorum. Fırlatıyorum.
Kıyamıyorum da. Ay, sakın sakın. Aman Sinem, ben kapatıyorum vallahi be.
Elimi köpükle yıkıyorum.
<laughs> Elini köpükle yıkıyor oraymış arkadaşlar. Sinem söz veriyorum. Bak söz veriyorum sana, tamam mı?
Tamam.
Hazırlıklı geldiğimiz zaman, yani kıyafetlerin de olduğu zaman.
Yüzecek miyim?
Ay ne komiksin. Nerede yüzeceksin? Şurada mı?
Burada. Evet.
Burada. <laughs> Bak söz veriyorum.
Bak nasıl yüzeceğim biliyor musun?
Ay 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 Sinem Sinem. Ay Sinem ödümü patlatma ya lütfen. Aa bak ayaklarını şimdiden çamur etmişsin anneciğim. Nasıl bineceksin o arabaya şimdi böyle?
Ee, tekneye bineceğim.
Diyorum ki biz yarım saatliğine geldik. Rica ediyorum. Böyle sere serpe şey yapma kendini, dağıtma. Bir gün geliriz, tamam mı?
Tamam.
Yedek kıyafetimiz de olur. O zaman istediğin kadar istersen o çamura yat. Gerçekten.
Tamam.
Bak söz veriyorum, izin vereceğim. Çocuksun be, keyfini yaşa, ne olacak? Anan var arkanda, yıkar nasıl olsa. <laughs> Iy, gülüşe bak.
<laughs>
Iy, ıy, ıy. Sinem sen o çamurla biraz fazla oynayacak gibisin.
Evet.
O zaman arkadaşlara bay bay de, bir gün onlar için bahçe vlogu çekelim.
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar bay bay diyeceğim size ama bir dakika diyemiyorum.
Diyemiyor Sinem, çok meşgul. Çamurun mırığın içinde arkadaşlar. Mırık mırık. Mırıkların içinde Sinem.
Şimdi vedalaşıyorum. Bir dakika.
Ay Sinem bak sakın yapma hiçbir şey. Bu sefer düzgün vedalaşalım. İnan kızarım. Bak söz verdim, bir gün geleceğiz dedim, tamam mı?
Tamam.
Sinem sakın onu bir yerlere atma. Sakın lütfen, bak benim üzerime gelir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı. Bak Sinem. Ah! Ay!
Kapatmayı ve like atmayı unutmayın.
Sinem. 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 Allah seni kahretsin. Sinem kapatıyorum ben.
Görüşürüz. Bayram şekerlerim.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'ım ya Rabbim ya.